Ay! Ay! Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun be.
Ruhsal yönden güçleniyorum. Var mı karşıma çıkacak? Ay! Ay! Allah!
Ne o? Dayak yedin galiba.
Ayıp ettin hocam. Şey çarptı.
Ne çarptı?
Güneş çarptı. Her mevsim böyle olurum ben.
Geç bu sevdadan arkadaş. Öğrenemeyeceksin bu karateyi. Günah verdiğin paraları.
Öğreneceğim, göreceksin. Hem de nasıl öğreneceğim. Ay! Of! Of! Kendinize gelin, bak döverim ha! Döverim! Bana bak!
Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem. İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf Mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
50 liranın lafı mı olur abi? Sen 1000, 10.000 iste veririm sana Mülayim abi.
50 lira yeter, ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım.